Tefal yoğurtcumla süzme yoğurt yapmak için oda sıcaklığındaki bir litre sütü büyük bir kaba alın ve bir yemek kaşığı yoğurt ekleyin. Çırpma teliyle pürüzsüz bir karışım elde edene kadar çırpın. Süzme aparatını yoğurt haznesinin içine yerleştirin. Hazırladığınız karışımı yoğurt haznelerinden birine boşaltın ve kapağını kapatın. Dilerseniz aynı işlemi diğer hazırlama kabı için de yapabilirsiniz. Doldurduğunuz yoğurt haznesini süzme aparatı takılı ve kapağı kapalı bir şekilde makineye yerleştirin. Damak zevkinize uygun kıvam ve lezzette yoğurt hazırlamak için sekiz ila on iki saat aralığında süreyi arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Tefal yoğurtcumu on saate ayarlayıp OK tuşuna basın. Mayalama süresi sona erdiğinde sinyal sesiyle birlikte Tefal yoğurtcumun kapağını açın. Süzme aparatını yanlarındaki çıkıntılarından tutarak kaldırın. yüz seksen derece döndürün ve süzme konumunu alması için yoğurt haznesinin içine yerleştirin. üç ila on iki saat boyunca buzdolabında süzülmesini bekleyin. Daha sonra suyunu boşalttığınız hazneye süzme aparatını eski haliyle tekrar yerleştirip buzdolabında saklamaya devam edin. Afiyet olsun.